Evet hanımlar, ne yapıyorsunuz?
Görüyor.
Hayırdır?
Hamur kesecektim böyle.
Nasıl yani hamur keseceğim?
Videoyu bıçağı eline al.
Erişte.
Erişte mi yapıyorsun?
He.
Aman Allah'ım, erişte.
Video çekiyor bak.
Sana video çek diyen yok.
Ha?
Bana video çek diyen yok. Bana erişte kes diyen var.
İnternette var bak.
He.
Ben erişte kesmesinden anlar mıyım acaba?
Anlarsın.
Anlarsın gel.
Herkes anası karnında öğrenmez.
Gel çek de ben seni kes de ben seni.
Şimdi erişte nasıl yapılıyor bir anlatırsanız belki daha iyi anlarım.
5 kiloya 30 yumurta.
Evet.
Ondan sonra onun da üçte biri su.
Tamam.
Hamuru yoğurursun. Biraz sert olacak.
Tamam.
Ondan sonra fazla ince olmamak şeklinde açacaksın. Hafif tavlayacaksın böyle bıçakla.
Şu şekilde açacağım. Ondan sonra şu saçın üzerine birazcık tavlayacağım.
He, tavlayacaksın.
Ha.
Evet, ondan sonra da keseceksin.
Hamur böyle bir şey ha. Aynı ekmek hamuru gibi olmuş.
Bir de haşlayacaksın. Oh, mis gibi tereyağı alacaksın.
Aman Allah'ım.
Çorba pişireceksin erişteyle, mercimekli.
Çorba mı?
Tabii mercimekli de çorbası olur. Sade çorbası da olur.
Evet, muhteşem.
Niye? Kara mercimek için
He, sade çorbası da olur. Sade de güzel olur. Şu incelerini sadece yap.
Dayı çektim ben.
Tamam. Şöyle güzelce. Demek ki erişte böyle yapılıyor.
Erişte böyle yapılır işte bizim oğlan.
Tamam.
Bir dakika yavaş.
Bir zamanlar bizim oğlan.
Pişir bakayım, bir göreyim şöyle. Açtın mı?
Dur açıyorum.
Bıçak takılıyor bıçak.
Hı?
Bıçak takılıyor.
Az ortasına.
İşte böyle. Az bir şey pişiriyorsun. Tamam.
Evet tavlıyorsun yani hamur olmaması için.
Anladım. Tamam. Sonra da kesim işi.
Kesin bak.
Oo, bayağı uzun iş bu ya.
Mesela.
O yüzden seni de çağırdık işte. İnce iş.
Neyse hadi bakalım, ben de yardım edeyim.